Evet, bir pizzacıya geldik arkadaşlar. Şimdi pizzacıda bizi sürprizler bekliyor. Bakalım neler olacak. İçeriği çok merak ediyorum. Bizi acaba çok korkunç bir yer bekleyecek mi? Tünele giriyoruz bakalım. Maviş maviş gözlerimle seni yeneceğim pizzacı. Ama kötü pizzacı bu arkadaşlar. Şimdi bakalım bizi nasıl türlü bir parkur bekliyor. Oo, burası çok dikenli. Dikkat etmem lazım. Yukarıda neler düşüyor aşağıya. Bu arada canım 4 tane kaldı arkadaşlar. Bir tanesinde yanmışım herhalde. Şimdi bunlardan şöyle kenarlardan zıplayarak geçmem gerekiyor ve geçtim. Şimdi pizzacı. Aa, ışıklar söndü. Işıklar söndü. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Allah geliyor. Pizzacı geliyor arkadaşlar. Koşalım. Koş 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 koş. Geldi. Geliyor. Bizi yakalamaz umarım. Hoppa. Aşağı düştük. Evet arkadaşlar, kurtulduk şu an. Şimdi bu yeşil mikroplu bir sudan geçmeye çalışacağız. Umarım düşmeyiz. Çok uzun bir boru arkadaşlar bu ya. Nasıl geçeceğiz böyle? İnanmıyorum. İnşallah düşmem. Ve kurtuldum. Şimdi merdivenden çıkalım. Bakalım neler varmış tünelde. Oo, burası tuvalet. Aa, pizzacı. Allah, aynada beni izliyor. Ne yapmam lazım? Örümcek ağına geldim. Cadılar Bayramı mı? Evet, Cadılar Bayramı'nda örümcekler var arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum, devam ediyorum. Burayı nasıl geçeceğim? Aşağı düştüm. Örümcek ağına takıldım ve düştüm. Şimdi tünelin içinden gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ay, burası dikenli. Tuzak var arkadaşlar. Tuzak var. Evet, hemen hızlıca geçmem lazım. Yoksa yine kapanacak. Hop, geçtim. Şimdi sıra nerede? Bakalım. Oo, merdiven gibi çıkmaya çalışacağım buradan arkadaşlar. Hadi bakalım, çıkıyoruz. Hop hoppala. Düşmemem gerekiyor. Birazcık yavaşladım ben. Bakalım neler olacak. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Hadi ya, nerede kaldı bu merdivenin sonu? Borulu merdiven. Şimdi buradan çıktık. Evet. Devam ediyorum. Yine mi borular? Bu boruları nasıl geçeceğim arkadaşlar? Biriniz bana söylesin lütfen. Evet, buradan yukarı çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet. <gasps> Burası neresi? Kesinlikle pizzacı burada arkadaşlar. Işıklar söndü. Tam diyordum. Hemen kaçalım. Kimden kaçıyoruz? Bak, aa, pizzacı burada. Ya ben senden kurtulmuştum ya. Kötü pizzacı. Hemen kaçmam lazım tünelden arkadaşlar. Hop, kaçtım.
Şimdi nereye geldik? Bakalım. Bu gene borular. Ay, aşağı düşüyordum. Dikkat etmem lazım arkadaşlar. Şimdi buradan dikkat edelim. Çok önemli burası. Çok önemli. Şu an susuyorum. Evet. Hoppa. Aşağı düştüm. Aa, iskeletler. Yani Cadılar Bayramı mı yaptınız siz ya? Bu nedir böyle arkadaşlar? İskeletlere değmemem lazım. Bunu aldım, elinden aldım. Şimdi tekrar geri döneceğim. Size iyi günler iskeletorlar. Ben bu kapıyı açtım ve hoşçakalın. Çıktım buradan. Şimdi kapı da çok zor açıldı bu arada arkadaşlar. Şimdi asansöre biniyorum ve bakalım nereye gidiyorum. Tabii ki de üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü alt kattan üste kadar çıkıp burayı bitirmem gerekiyor. Ama nasıl bitireceğim çok merak ediyorum arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım sırada neler var, neler bizi bekliyor. Evet. Çok iyi. Yandık yandık. Çok güzel bir sürprizlerin beklediğini birisi bana söylesin. Aa! Yani şimdi bunlar nedir böyle arkadaşlar? Kesin ezileceğim ben. Kesin kesin kesin. Ah neyse, kurtuldum. Şimdi kitchen. Evet, mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Mutfağa bakar mısınız? Aa, bir şeyler düşüyor yukarıdan. Biri oradan bağırıyor. Hemen o yukarıya kadar borulardan çık. Aha da yandım. Tekrar buradan oynayacağım. Şimdi borulara çok dikkat etmem lazım. Hemen şöyle. Tabii bunlar yürüme bandı gibi arkadaşlar. Yine yanacağım sanki gibi geliyor, bir his geldi bana. Çünkü bu oyuncakları benim üstüme atıyorlar. Kesinlikle düşeceğim gibi bir his ve düştüm. Yine buradan devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü burası gerçekten çok zor. Yine yürüme bandı gibi düşünün. Ve üstüme oyuncaklar geliyor. Kafası, eli, kolu. Bu ne arkadaşlar? Hemen buraya geçmem lazım. Bu sefer yanmamam lazım. Çünkü canım bitiyor arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Sen ne yapıyorsun burada? Hey çocuk. Şimdi nereye geçiyorum? Bakalım. Aa, burası ne böyle? Hapsetmiş birini. Aşağıda da şey var. Yanardağ gibi ateş lavları. Neyse. Hemen aşağıya ateş lavları bana gelmeyecek şekilde iniyorum. İnşallah yanmam. Hemen şuradan zıplamam lazım. Hoppa. İşte bu. Arkadaşlar yanardağın içine mi girdik? Ne yaptık? Üste çıkıyoruz diye altlara mı indik? Şuradan çok hızlıca bir geçmem lazım. Merdivene çıkalım.
Çıkamadık. Tersten tabii ki de. Şimdi buradan da dikkat edelim. Lavlara değmeyelim. Ne kadar çok merdiven varmış burada arkadaşlar. Oo, aa, yandım. Yani burada yanmamak mümkün değil arkadaşlar. O yüzden gerçekten bu bölüm çok zor. Şimdi tekrardan deniyorum. Şöyle zıpladım. Evet, evet, evet. Ve geçtim. Oh be. Şimdi çıkışa gidiyorum arkadaşlar. Bakalım bizi burada neler bekliyor. Olamaz. Çıktım. Dışarıya çıktım arkadaşlar. Başka acaba kötüler var mıdır burada? Bakmak lazım. Acaba ne var bakayım. Ormana giriyoruz arkadaşlar. Ormanda bizi bekleyen sürprizler var mı? Bakıyorum. Hayır, kimse yok. Süper ama içeri de giremiyorum pizzacıya. Ne olacak burada acaba? Hemen ormanın içine gireyim o zaman. Kesinlikle bir oyunu bitirdim mi acaba ben arkadaşlar? Sevinip duruyorum ama. Aa, inanmıyorum. <gasps> Karanlık oldu. Kesinlikle yine o pizzacı peşimde ve evet dediğim tuttu. Kaçmalıyım, bu pizzacıdan kurtulmalıyım arkadaşlar. Birileri bana yardım etsin. Evet, az kaldı, az kaldı. Koşacağım, zıplayarak koşmam lazım arkadaşlar. Oyunu bitirmem lazım. Pizzacı beni yakalama ne olur. Ah, yakalandık. Şimdi burayı tekrar oynayacağız büyük bir ihtimal. Evet, şimdi pizzacıdan tekrar kaçmamız lazım arkadaşlar. Burada biraz dikkatli oynayalım. Koşarak yakalandım, zıplayarak yakalandım. Ama şimdi peşimde. Hemen hızlıca hızlıca doğru yola gitmem lazım. Yanlış yola gittim büyük bir ihtimal ben. Şimdi ağaçların altından doğru yola doğru gidiyorum. Gidiyorum ve oyunu bitirdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Sizlere iyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.